İşte bir tane kuzu göbeği mantarı. Çıktığı yeri görüyorsunuz. Bir taşın üzerinde. Duruş şekli bu aslında. Taşın üzerinde yosunlar olmuş. Çıktığı yer burası ya. Şöyle çok ilginç. Şöyle bakalım. Gerçekten toprakla alakası yok. Tamamen şu yosunların içerisinde taşla çıkmış. Tamamen şöyle. Evet. Çıktığı yere görüyorsunuz. Her sene bu bölgede birkaç sene çıkar. Bu kuzu göbeği mantarı en güzel şekli budur. Birkaç çeşidi vardır bunun. Rakım ayırt etmeyen belki de tek mantar bu. Yani deniz seviyesinde de bulabilirsiniz. bin üç yüz metre, bin beş yüz metrede de bulabilirsiniz. Şu kuzu göbeği mantarı. Ormanlık alanda, kumsal yerlerde, dere kenarlarında, herhangi bir yerde bu mantarı görebilirsiniz. Tamamen taşta çıkmış. Çok da ilginç. Biz halen mantar sezonunu açamadık. İlkbahar mantar sezonu için yağmurlar bekliyoruz. Ondan sonra beş altı çeşit mantar görüntülemeye çalışacağız. Şu video, şu gördüğümüz bu seneki ilk mantar. İlk kuzu göbeği mantarı diyelim. Çıktığı yeri de görüyorsunuz. Tamamen taşla çıkmış yani. Toprakla hiçbir alakası yok. Yosunun içerisinden çıkmış mantar. Çıktığı yerde her sene burada birkaç tane olur. Şöyle bir dere kenarı. Dere kenarında çıkıyor, kumsal bir yerde.